Balon çekiyoruz. İnşallah balon değildir. Ney? Oo, çok güzel istavrit. Eşek istavriti. Dibe mi indirmiştin yoksa abi?
Dipteydi.
Dibe indirelim o zaman. Ya geçenki avda doluydu böyle. Aşağı indirmeden geri yukarı çekiyorum. <laughs> Şimdi
Ya.
bütün balıklar gitmiş, sadece şeyler kalmış. Balonlar kalmış. Şu an dipte bak.
Ümitliyim ben, başlayacak.
Evet, almışız. Bir bana doğru yüzüyor, bir kafa atıyor.